Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz ben geldim. Neredeydik? Söylemem. Neden çünkü. Bugün yazların geçilmezi limonata yapacağız. Kameraman ablam şu anda yapmaya başlıyorum. Ben hiç evde limonata yapmadım. Ablam yaptı. Öncelikle hazırladık eşyalarımızı. 4 tane limon sürgünü bıçak. Ne olmaz olmaz. Limon sıkacağı. Şimdi sen söyle, ben yapayım.
Şimdi limonlarımızı önce kesmemiz lazım.
Ortadan.
Kesip geldikten sonra açalım kamerayı.
Tamam. Geldik arkadaşlar. Şimdi limonları keseceğiz. Limon kesmek ne kadar zormuş be. O kadar zor ki. Abo. Şuraya. Ter.
Hepsini keselim gelelim.
Zaten sanki CZN bura. Hepsini kestik arkadaşlar. Şimdi şundan sıkacağız içine. Dur. Sabitleyeceğim. Bunu sıkmak zor. Bunu sıkmak zor ama ben güçlü kollarım sayesinde sıkıyorum. Ablam da bakıyor bana orada. <laughs> Ne yapıyor bu deli diye. Sık. Bu tamam mı? Nasıl tamam değil? Çok zor. Limonları yaparken de konuşalım. Benim ikinci YouTube kanalımı kapattım. Çok video gelmedi diye. Yeni bir kanal açtım, Suat Köse diye. Onu da ablamla beraber açtık. Bu tamam mı? Tamam, atalım. Birazcık olmuş. Tam şu kadar bir şey olmuş da.
Bu arada buraya da su koyduk.
Hazır su.
Şu kadar bir şey. Limon suyu da katacağız bunun içine.
Bim'den aldığımız.
Bunu sıkmak çok zor. Bu olmaz.
Olur.
Nasıl olur?
Toz şekeri koymayı unuttuk. Onu koyup gelelim. Getirip gelelim.
Evet. Evet, sütümü sıkmaya geri devam ederken toz şekeri de koyduk şurada. Gününüz nasıl geçiyor? İyi geçiyordur. Benim Brawl Stars hesabım var derken hepsi pışt oldu. Brawl Stars hesabımı şuraya ya da şuraya koyarım. Değil mi abla?
Evet.
Günleriniz nasıl geçiyor? Koronavirüs yüzünden herkes evde duruyor. Bazıları annelerimiz ekmek almak için dışarı çıkıyor. İkinci dalga geliyor. Her şey çok zor. Şunu iyice az az bir şey filan oldu ya. Ablam da kendini göstersin mi? Hayır. Yakında o da kendisini gösterecek ve kendisini YouTube kanalı açacak. Makyaj videosu. Onu da şuraya koyarım. Şuraya. Böyle.
Onu şimdi koyamıyoruz çünkü açmadım daha.
Evet. Bu da bitti. Şimdi daha var. Benim Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Şurada çıktı. Evet. Sıkmaya devam. Bu arada şu tişörtü nereden aldım? Adidas'tan. Küçük boyumla, türlü türlü huyumla. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu indirimli aldım. Evet arkadaşlar, bunu indirimli aldım. 50 liraya aldım tam olarak. Çok az derseniz evet. Doğru diyorsunuz. Bu tamam mı? Tamam. Atalım. Sona 4 tane kalıyor. Şu büyüklerden başlayacağım. Büyüklerini tam ortasına denk getirdiğim zaman. Bu çok zor. Koronavirüs yüzünden herkes dışarıda kalamadı. Evde kaldı. Evde çok kötüler insanlar. Hastaneye gitmek olsa çok kötü olur. Karnım, göbeğim. Büyüdüğüm zaman gaz yapacağım. Değil mi? Ablamın yaşını sormak isteyenler ben söyleyeyim 15. Benimki 8. 8. 8 şeyimde. Roblox oynuyor musunuz? Roblox oynuyorsanız benim kullanıcı adım burada.
Ben her şeyi soruyorum. Kullanıcı adım burada. Her tarafta kullanıcı adı. Abla oldu mu?
Evet.
Şimdi. Ne? Ne olacak şimdi? Ne?
Çırpıcımız burada.
Ha doğru orada, tamam. Orada dursun o. Biz sıkalım. Ablam da destek veriyor. Bunun burası kirlenmemiş arkadaşlar. Ben yanlışlıkla siyah boyadım. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Burası şaka yapıyorum arkadaşlar. Burası küflenmiş, içi küflenmemiş. İyi iyi demeyin. Evet. Sık sık sık. Bitmedi. Bitmedi.
Hepsini sıkıp gelelim biz bence.
Evet. Evet arkadaşlar, geldik şimdi süzgecimizle bu limonları karıştıracağız. Limon suyu dökelim mi yoksa karıştıralım mı hemen?
Limon suyu dök.
Tamam. Tamam mı?
Dök.
Dur bakayım.
Yeterli değil de bunu karıştırmayacaksın.
Ne yeterli?
Tamam.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi şeker çözülsün diye bunun içinde şekeri karıştıracağız. Şimdi limon suyumuzu bir kenara alıyoruz. İçinde parçacıklar da var.
Evet, parçacık da güzel oluyor. Ben karıştırayım. Bu taktiksel, bunu deneyin. Bunu dene. Bakayım. Daha çözülmemiş. Çok ses geliyorsa bundan özür dileriz. Şapkamı beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Bana hiç abone olmuyorsunuz. 12 aboneyi, 12 aboneyi bunu 50 aboneye ne olur yapalım. Ne olur. 50 aboneyi seviyorum. YouTube'da 60 milyon PewDiePie 60 milyon değil lan. 105 milyon da en son baktığım zaman. Ama Enes Batur daha yüksek Türkiye kanalından. Of, bu yerlere gelmek istemiyorum. Ama çözüldü mü?
Bakacağız şimdi.
Ben yoruluyorum. Ben şefim.
Limon sularını da attıktan sonra zaten bu çözülecektir.
Neleri attığımız zaman?
Şimdi limon suyunu yavaş yavaş içine dökebilirsin.
Tamam. Yavaş yavaş. Bir de öyle mi karıştıracağız?
Evet.
Ama sakın dışarı taşmasın. Gebertirim. Portakal suyu olsaydı portakal suyu yapacaktım. Evde portakal yoktu. Ben de limonata yapayım dedim. Karıştırayım mı? İçinde parçacıklı parçacıklı. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın bu arada. Değil mi abla?
Evet.
Köpücükler çıktı lan. Ben kapıştırınca köpücükler çıkıyor. Ne yapalım? Şimdi kesiyoruz, böyle geleceğiz. Kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumda yapabilirsiniz. Onlara birer birer kalp atacağım. Şimdi karıştıralım. Şimdi bardağa koyalım mı abla?
Koyalım.
Tamam. Ablam koşuyor. Her şeyi ben yapıyorum. Tas ablamdan.
Çekirdekler oldu ama süzmeyi unuttuk.
Bir şey olmaz.
İç bakayım.
Sen iç.
İç.
Tamam. Oha, çok güzel. Çok güzel. Dur bir daha tatacağım. Kobucuk kaldı.
Tamam.
Çok güzel. Yemin ederim. Evet, videoyu beğenmeyi tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Olmadı. 3, 2, 1.